Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ünal ben. Vicdan Vakfı'ndan geliyorum.
Hoş geldin.
Vicdan Vakfı Kocaeli Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu'nun kurmuş olduğu bir vakıf. Biz bu son dönemde yaşanan Suriyelilere yönelik yapılan saldırılardan dolayı çok üzgünüz. Siz bunu hak etmiyorsunuz. Hak ettiğinizi düşünmüyoruz. Olay yanlış yönlendirildi ve maalesef bizim içimizdeki bazı kötü insanlar sizlere zarar verdi. Kanınızı akıttı, arabalarınızı yaktı, çocuklarınızı korkuttu, ailelerinizi korkuttu, sizi sokağa çıkamaz hale getirdi. Ve biz bundan dolayı da gerçekten çok büyük üzüntü duyuyoruz. Ama dediğim gibi bir elin nasıl ki beş parmağı bir değil. Bizim içimizde de iyi insanlar ve kötü insanlar var. Ama emin olun kötü insanlar az, iyi insanlar çok ve iyilik kazanacak ve iyilik kazansın istiyoruz. Sizin başınıza daha fazla kötü şeyler gelmesini asla ama asla istemiyoruz. Yaşanan olayları da hiçbir şekilde tasvip etmiyoruz. O yüzden ben ülkem adına ve size bu kötülüğü yapan insanlar adına çok üzgün olduğumu söylemeye geldim. Hakikaten çok üzgünüz.
Allah razı olsun. Ya keşke sizin İnşallah.
Umarım bu olaylar bir daha yaşanmaz. Benim gibi insan bu ülkede çok, emin olun çok. İyi insan gerçekten bu ülkede çok. Ve bundan sonra da inşallah hep birlikte güzel ve kardeşçe yaşamaya devam edeceğiz.
İnşallah.
Çünkü biz hepimiz aynı dinin mensuplarıyız.
İnşallah.
Hepimiz Müslümanız. Hepimiz
Aynen doğrudur.
Aynen abi.
aynı Allah'a inanıyoruz. Aynı peygambere inanıyoruz.
Aynen.
Aynı Kur'an'ın elçileriyiz, değil mi? Aynı Kur'an'a inanıyoruz.
Tek bir şey sorabilir miyim?
Hepimiz insan olarak da birbirimizin kardeşiyiz. Vicdanlı, güzel, temiz olarak kalalım. Birlikte güzel bir şekilde yaşayalım istiyoruz. Biz sadece insanlık olarak bakalım olaya.
Ya işte bir de bu cahil insanları şu anda var.
İnsan olarak baktığımız zaman
Bu zaman çok cahil bir insanı çok görüyoruz.
biz işte ne olursak olalım, ne yaşarsak yaşayalım, başımıza ne gelirse gelsin, kendi insanlığımızdan, kendi vicdanımızdan, kendi güzelliğimizden vazgeçmememiz lazım.
Ya tabii ki.
Ne olursa olsun. Ha kötü kötüyü doğurur ama iyi de iyi, ha en güzeli.
İnna Allaha ma'as sabirin.
İyi de iyiyi doğurur.